Bugün çayın yanında afiyetle yiyebileceğiniz ağızda dağılan harika bir kurabiye tarifimiz var. Tarçınlı kurabiye. Bunun için derin bir kaba bir paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya
Sevil neşelen, sevme yanarsın.
ve 1 adet yumurtamızı ekliyoruz.
Sevil neşelen, sevme yanarsın.
Üzerine 3-3,5 su bardağı da unumuzu koyuyoruz. Tabii unumuzun miktarını kurabiyemizin hamurunu yoğururken karar vereceğiz. Çünkü bardak büyüklüğüne, unun kalınlığına göre un miktarı değişebilir. Ele yapışmayacak ama yumuşak bir hamurumuzun olması lazım. Un miktarını buna göre ayarlayacağız. Hamurumuzun kıvamı böyle olacak. Margarinimizi oda ısısında biraz bekletip yoğurmaya başlarsak daha kolay yoğururuz. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ve yumuşak bir hamurumuz oldu. Olabildiğince küçük kurabiyeler alıyoruz. Çünkü bezeler alıyoruz. Çünkü bu kurabiye ne kadar küçük olursa hani tek lokmalık gibi o kadar lezzetli ve güzel olacak. Yuvarlayıp hafif bastırarak şekil veriyoruz.
Bu tatlı hayat.
Dediğim gibi tek lokmalık kurabiyelerimiz olacak. Hatta daha bile küçük yapabilirsiniz. Bir damla gibi. Bütün kurabiyelerimizi yuvarlayıp hafif bastırdıktan sonra 150 derecelik fırında üzeri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Daha sonra kurabiyelerimizi soğumaya bırakıyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri ve 3 tatlı kaşığı tarçınımızı bir kapta karıştırıyoruz.
Geçerse yollar, bütün bir ömür ah ile dolar. İnan ki gençlik
Kurabiyelerimizi bununla bulayacağız. Ama bunun için dediğim gibi kurabiyelerin muhakkak soğuması lazım. Çünkü sıcakken yaparsak daha sonra pudra şekeri ve tarçın üzerinde eriyip kahverengi kötü bir görünüm veriyor. Kurabiyelerimizin soğuması lazım. Soğuduktan sonra bütün kurabiyelerimizi karışımımıza buluyoruz.
ağlat,
Tabii damak zevkinize göre tarçın miktarını daha azaltıp arttırabilirsiniz. Bu ortalama bir miktar oldu.
sevme.
Pudra şekeri ve tarçın karışımına buladığımız kurabiyelerimizi temiz bir tabağa diziyoruz. Afiyetle yiyebilirsiniz.
Yoksa zehir olur bu tatlı hayat.